İçimizi hazırladık arkadaşlar, bakın. Sonra tepsimizi birazcık sıvı yağ döktüm. Böyle fırçamızla yağladım. Sonra yumurtamıza da arkadaşlar 2 kaşık yoğurt koydum. Ve birazcık da sıvı yağ damlatacağım. Birkaç damla böreğimiz parlak olması için bu şekilde. Bu da zaten iç malzememizdi bu da. Yufkamızı tahtamıza serdim. Ve malzememizi bu şekilde koyalım. Ve her yerine yedirelim arkadaşlar. Bu şekilde. Kenarları yufkaların kalın olduğu için kenarlarına biraz daha yoğun verirseniz daha iyi olur. Şimdi üzerine de diğer yufkamızı serelim. Serdim arkadaşlar ikinci yufkamızı, bakın. Serdim. Onun üzerine de malzememizi koydum. Sonra keselim. Bu şekilde keselim. Sonra tekrar üçgen üçgen yapalım. Sonra iç malzememizi koyalım. Biraz fazla oldu. Diğerini alalım. Böyle bükelim. Çok sıkı olmayacak şekilde gevşek kabarması için saralım. Bunlar da hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sonra üzerine böyle kenarlarda düzgün olsun. Pöçükleri çıkmaz. Böreğimizin yumurtalarını da sürelim arkadaşlar.
Her tarafına böyle güzelce sürelim. 5 tane de böreğim kaldı. Onu da arkadaşlar küçük bir tepsiye koyup donduracağım 2-3 saat. Sonra da onu buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldıracağım. Bir başka zaman kızartırım onu da. Pişmiş halinde size gösteririm arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.